Ya. Oğlum şu topları kontrol et artık ya. Sen de evet, hadi git. Aha. Gol mü be? Gol be. Gol be. Gol be. Hemen kudurtalım abi. Kudurtalım abi. Son dakika psikolojilerini bozalım. Sen de böyle yap. What to save yapacağım. Net the bus diyor. <laughs> Ben de top bende. Hayır. Vur topa. Ay senin yapacağın işim be işte. Adam da yok o kabiliyette mi? Up. Aha. Oğlum ne yapıyor bu gerizekalı? Git sen kaleye git. Git git vur şu topa, vur vur vur. Helal be. Vur abi at gol. Aha aha. Aga ne yaptın? Aga ne yaptın? Oh. Maymun etti. Hayatının golünü attı ya az önce. Hayatın golünü attı. Hayatın golünü attı. Kaydet. Hayatın golünü attı ya. Bak şimdi sen altın